Yeni bir vlogtan herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz, <laughs> sefa getirdiniz. Evet, ben dışarıdayım. Annemlere gidiyorum. Daha doğrusu Mertlere gidiyorum. Annem yarın kısmetse gidiyor artık. Minel'in yarı kırkı da çıktı. Zaten öyle diyordu. Yarı kırkı çıksın öyle giderim diyordu. Yarı kırkı çıktı. Yarın da nasipse gidecek artık. Bakalım gitsin de hayırlısıyla hemen de doktora gitsin gözü, çünkü korkutuyor beni artık açıkçası. Ama inat etti, bileti yakalım dedik, şey yapalım dedik. Yok, kabul etmedi. Neyse, şimdi ben bir gideyim bakayım. Orada görüşürüz. Şöyle size biraz da etrafı çekeyim. Bakın buradan bir ufacık bir nehir akıyor. Burası arka yol. Ön yoldan gitmedim. Arka yol daha kısa. O yüzden buradan gidiyorum. Hava epey bir soğuk, rüzgar soğuk. Yağmur atıyor. Öyle yani canlar. Evet, Allah şapka uçtu. Neyse. Birazdan görüşürüz. Çok soğuk. Kendimizi düzelt.
Laf atıyorsun. Balık halinde yedi dinlemiyor musun sen? Benim bir yok. Benim kocam öldüremedi beyefendi. Aldı sorarsın. Hastanelere git, devlet hastanesine niye öldü sor. Anladın mı? Alkolik evine bak.
Aslında geçmişte ne yaptığı seni bağlar mı? Beni bağlamaz. Şu anda kızı kaçırıldı mı? Bu konuşmalarda şunu söylüyor. Yani şu anda kızınız kaçırıldı mı?
Müge Hanım kaçırıldı mı? Kaçırıldı mı? Veya kaçtı mı bilmiyorum. Bilmiyorum.
Yani ben size
Bir telefon dedi. Tekrar oğlunu aradı. En büyük oğlunu. Kocasını. Oğlu çay koydum ben geliyorum dedi. Telefonlar kapandı.
Yani şöyle bir şey var. Şu anda şurada sizin geçmişiniz, 5-6 yıl falan filan.
Muhakkak.
Bak beni hiç ilgilendirmez. Ben hiç oralarda birisi değilim. Ben şu güne bakarım da.
Seni bilmiyorum.
Olmasın diye ondan sonra gidiyor.
Ne? Yarın gidiyor. Muallim gidiyor. Akşama gideceğiz, çöz diyeceğiz ve gidecek. Yarın.
Ben gideyim.
Ye.
Bir şey olmaz.
Olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi Mete'nin bu evini yapacağız.
Ah.
Onun için hemen bir beyaz yumurta beyazı çırpacağım. Bir de pudra şekeri ekleyeceğim. Güzelce katı bir kıvam alana kadar o şekilde şey yapacağız.
Hı?
Yapsınlar. Kurtulalım ama otur da yani. Kırıntı yapma. Hı.
Ama oldu.
Öyle vardı, ne yapayım? Bizim şeyimiz olmadığı için ben bunu bununla ölçeceğim. Kaç gram demiş? 150-200 gram. Şöyle hemen bir ölçelim. Ay, bu 100 bayağı da var kız. Yani 150-200 gram kadar yeterli.
500. 500.
Dur oğlum dur. Şimdi yavaş yavaş onu da içerisine ekleyeceğiz. Şöyle. Ve bence yeterli. Yani yeterince fest olmuştur herhalde.
Bilmiyorum.
2,0 20.
Sensin.
Hı.
Ha? Bu ya.
Evet, güzelce.
Ama ben yapacağım.
Bir dur oğlum. Kleber yapmaya çalışıyorum yapıştırabilmen için.
Leyba mı?
Evet.
Bakayım.
Evet, şu anda oldu.
Leyba. Bakayım flash mı?
Gel bakalım şimdi.
Evet, like.
Ben ilk öncelikle neler çıkacak bir bakalım.
Bakalım ben. Böyle sıkıyor.
Dur anne.
Oh, anneciğim.
Oo. Ben sana göstereceğim. Sen yapacaksın, tamam mı?
Anlattım. Ama.
Şimdi bir dakika.
Oo. Nasıl
Şimdi Meto. Ha, bir tanesi.
Bu yere.
Bir dakika annem. O yere değil de. Şimdi ilk önce
Bu evi.
nasıl ya? Evet arkadaşlar, Metehan evini yaptı. Değil mi? Gel yakından gösterelim.
Artık ben pasta yapacağım.
Evet, bestak yapacağım. Hadi yap bakalım. İyi ki doğdun.
Ben yapmayacağım. Artık baba gelince, abi gelince pasta yapacağım.
Evet, şöyle yakından göstereyim arkadaşlar.
Koy. Koy.
Dur koyacağım bir dakika. Bakın hepsini Mete süsledi.
Dur, bekle.
Çok da güzel oldu.
Ay.
Kurusun. Ondan sonra yiyebileceğiz. Cadının evini.
Anne bekle.
Heh.
Onu süper atacağım böyle onu.
Hayır hayır. Tamam, şimdi bunu böyle bırakıyoruz arkadaşlar. Kurumaya. Ellerine sağlık Metehan.
Yeni kaldım.
Tamam mı? Rahatladın mı? Kaç gündür başımın etini yiyor. Evde de şey yoktu. Yapamamıştık. Şimdi bunu buraya hemen koyalım.
Yaptık, rahatladı. Yani bir yumurta şeyiyle de şey çok fazla. Çünkü yani bayağı da bir de yapışkan kaldı. Evet, şunu hemen şu yana şey yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda tavuklarımı pişirmeye başladım. Bugün fajita dürüm yapacağız. Tavuk dürüm. Öyle yapmaya karar verdim bugün. Tavuklarımı gördünüz zaten, julian julian doğradım, sosladım. Fazla bir baharat koymadım. O gösterdiğim fajita baharatını içerisine ekledim. Daha sonrasında ekstradan sadece Kräuter Rustikal koydum. Başka bir şey de eklemedim. O şekilde. Ha bir de sıvı yağ ekledim. O şekilde bir daha dolaba koydum. 2-3 saat beklettim ve şu anda pişiriyorum. Şimdi hemen malzemelerini falan da hazırlayacağım. Şöyle güzelce yavaş yavaş bir pişsin, altını kısayım. Bu arada kafanız karışmasın. Az önce çünkü şey dedim. Anneanneme gideceğiz, bırakacağız, hani süsleyeceğiz falan diye Mete'ye. Ben sabahtan gittim, bavul götürdüm arkadaşlar. Ben size söylemeyi unuttum. Hani orada da bahsettim annem gidecek falan filan diye ama ben bavul götürdüm. Eşyalarını bugün yerleştirecek çünkü. Bir bavulu götürdü bizden. Onda kararsız kalmış. O biraz daha büyük seneydi. Ondan sonra dedim bir tane daha var getiririm diye onu götürdüm sabahleyin. O yüzden gittim. Çocuklarla da işte akşama gideceğiz tekrar. O şekilde yani canlar. O yüzden kafanız karışmasın. Çünkü videoyu o şekilde açtım. Evet canlar, garnitürler hazır. Yani bu kadar yeterli. Fazla bir şey koymuyorlar içine zaten. Şimdi sarımsaklı yoğurdumu yapıyorum. İçerisine ayrıyetten sarımsak ve yoğurttan hariç tuz, nane, dereotu ve pul biber ekledim ben. O şekilde gayet lezzetli oluyor. Şöyle hemen karıştıracağım. Ve her şeyim hazır. Tavuklarım hazır. Tortilla ekmeklerini birazdan çıkartacağım. Güzelce saracağız yemeden. Sadece tost makinesinde geçireceğim. Ondan sonrasında ısıtacağım. Ve jiletin kağıdına, yani bildiğiniz dönercideki gibi sarıp herkesin eline vereceğim. Afiyet olsun. Bugün böyle her gün yemek yemek yemek. Ha bir de belki patates kızartırım. Çünkü Mete'den emin değilim. Mete gerçekten çok büyük bir dert yemek konusunda. Çok seçici yani. Ha, Oğuzhan da seçici de bu kadar değil. Metehan çok kötü bu konuda.
Evet canlar, sarımsaklı yoğurdumuz da hazır. Daha doğrusu sosumuz hazır. Evet arkadaşlar, Özgür geldi.
Arama.
Şimdi çıktık. Anneme gidiyoruz.
Tata.
Dışarısı var ya, felaket yani.
Tata. Tata.
Rüzgar olmasa iyi de rüzgar çok fena. Şimdi hemen gidip gelelim. Ondan sonra bir daha dürümleri yapıp tosta basacağız. O kadar. Ne yaptınız? <laughs> Parlıyorsunuz karanlıkta bile.
Sen ne yaptın?
Soğukta çalışıyoruz.
Ben
Vallahi
Parlayacağız tabii.
sonrası.
Ne oldu oğlum?
gerçekten soğuk yani.
Anne, biz okulda biraz sıcaktık.
He. Evet oğlum.
Onu boyadık mı? Alsayda yaptık. Normal öyle yapacağız. Öğretmenliği ben yapacağım. Sen de duruyor.
Tamam.
Anladın mı?
Anladım.
Ben onu bitirdim, o çok güzel oldu. Ben de göster yaptım. Ama ben sana göstereceğim ben. Göster göster.
Hadi bakalım.
Ha, para vermez. Antalya'ya
Al ceketini giy.
Next Antalya'ya versin 3 kova oyna. Buna da şey yap.
Ben aldım onu.
Biraz kuracak.
Ah.
Hadi anne, hayırlı yolculuklar.
Peki ben aldım onu.
Selam söyle babalara.
Ben de diyorum ya.
Tut.
Gittikten sonra sünnetçiye şey yaparsın.
Ben olacağım. Ben benim fıstık var.
Oldu Hadi Allah'a emanet.
Anne.
Doğru doktora, ondan sonra da ara bizi.
Fıstık burada. Şimdi.
Meraklı bırakma.
Evet.
Yani.
Dur.
Şimdi mi? Evet.
Oo, çok güzel yapmışsın.
Ben bunu.
Aa, çok güzel yapmışsın. Çok beğendim. Sen ne getirdin? Kaç bu?
2.
Bu iki. Evet.
Evet arkadaşlar. Annemle vedalaştık. Allah sağ salim gitmeyi nasip etsin. Vallahi bu sefer diyeceksiniz ki hiç ağlamadım belki diye ama
Daha iyi.
bir an önce gitsin diye gerçekten bekliyoruz. Çünkü gözü bizi korkutuyor artık. Bir an önce gitsin ve gözünü kontrol ettirsin. Şimdi hemen şunu da açalım, bir ısıtalım.
Yağlamamamız daha iyi. Isınmıştım bile zaten.
Evet, şimdi hemen bunları basacağız birazdan. Buna ilk öncelikle, bu arada mideme çok fena ağrı girdi. Anlatamam size. Şunu bir açalım. Bir tanesini buğdaylı almışım, bir tanesi normal. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi Hemen şöyle. Evet, şimdi yani tortilla ekmekleri gerçekten şey gibi, şöyle marul, soğan, hemen şöyle domates de koyacağım. Bu Özgür'ün. Ve tavuk inşallah kapatabilirsek kapatacağız. Çünkü bunlar kapanmak bilmiyordu. Biraz taştı ama yapacak bir şey yok.
Tschüss.
Arkadaşlar tortillalar bu şekilde. Özgür ısırdı, içini bir göstereyim.
Kumanda yaptı.
Şöyle. Evet arkadaşlar, makyajımı sildim. Üzerimi değiştirdim. Valla sadece üstün körü sildim. Çok yoruldum bugün sanırım. Aslında hiçbir şey de yapmadım. Ama bilmiyorum. <laughs> Neyse. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Çocuklar yattı. Özgür uzandı. Ben de şimdi videoyu anca yayınladım. Bizleri izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.